Akışla ilgili üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bu sonuncusu, artık konuyu toparlayıp tamamlıyoruz. İşte akış nasıl olur? Önce onu konuşalım. Bu önemli çünkü varoluşumun büyük kısmını geçinmek için harcıyorum. Geçinmeye çalışırken aslında varlığımı inşa etmekteyim. Yani işimi nasıl yaptığım kişiliğimi şekillendiriyor. Şimdi işinde akış yaşayan örneklerden bahsedelim. İlk olarak kaynakçı Joe. Yarı karanlık, hangar tipi bir fabrika düşünün. Yazın sıcaktan kavrulan, kışın soğuktan donduran bir iş ortamı. Burada çalışanların hedefi genelde mesai doldurup bir an önce ayrılmak. İş çıkışı başkaca bir faaliyetleri yok. Barlarda vakit geçiriyorlar. Önlerindeki gerçeklik duvarına toslamış gibiler. Hayatta hiçbir şeyi değiştiremeyecekleri hissi hakim. Ama örneğimizdeki kişi üzerine vazife olmayan bakım konularıyla da meşgul olmuş. Fabrikadaki sorunların çözümünde aktif rolü var. Etki alanında bir şeyleri değiştirip dönüştürebiliyor. Angarya olarak değil, akış halinde çalışmakta. Mesai bitince de gider küçük bahçesiyle ilgilenir. Burası etkili olup bir şeyleri değiştirdiği diğer bir alan. Bu örnekten çıkan sonuç, ayarları oynamak, bir şeyleri değiştirip dönüştürmek önemli. İkinci örnek, serbest çalışan dokumacı aile. Dokuma tezgahını nöbetleşe çalıştırıyorlar. Onların akış reçetesi beceri ve zorluk. Sürekli olarak aynı modeli çalışmaktansa yeni ve zor modeller deniyorlar. Evet, görüyoruz ki beceri isteyen zorlu bir iş, akış fırsatı, bilinci düzenler. Beceri gerektirmeyen kolay işler ise bunun tam tersi entropi kaynağıdır. Çünkü konsantrasyon olmadığında kaygılı düşünceler bilince üşüşür, bilinçte kaos oluşur. Çalışırken akış yaşayanlara üçüncü örnek, Alp Dağ köylerinde yaşayanlar. Burası sanayi devriminin uğramadığı, eski düzenin devam ettiği kırsal bir bölge. Kendi gıdalarını temin etmek için günde on iki on altı saat çalışan amcalar, teyzeler var. İşleriyle hayatları arasında belirgin bir ayrım yok. İç içe geçmiş. Biz şehir insanları için ise iş ve boş vakit keskin çizgilerle ayrılmıştır. Mutlu olmak için boş vakte ihtiyacımız olduğunu düşünürüz. Ama aslında iş sırasında daha çok akış fırsatı vardır. Çünkü beceri gerektiren zorluklarla işteyken karşılaşırız.
Ototelik, kitaptaki anahtar kavramlardan biri. Ototelik deyince amacı kendisinde olan eylemleri düşünün. Dış ödül kaygısı yok. Meşguliyetin kendisi ödüldür, haz verir. Bu kavramı bir kişilik özelliği olarak da kullanabiliriz. Ototelik kişilikler başkasının angarya olarak gördüğü işleri optimum deneyimlere dönüştürür. Diyelim önünde mecbur olduğu bir iş var. Ya kendini soyutlayıp apati halinde, yani hissizlik halinde yapacak veya tam bir katılımla bilinç enerjisini vererek etkileşime girecek. Tam katılımı tercih etmek hissiz kalmaktan daha iyi ve özgürlüğe daha yakın. Çünkü hissizlik hali olan apati bir çaresizlik, bir sıkışmışlık hissi verir. Bazı işler diğerlerine göre daha ototeliktir. Örneğin ilk insanların işi olan avcılık. Bir hedefin peşinde zorluk ve beceri kullanımı var, geri bildirim süratli. Bugün için avcılık artık hobidir genelde ama buradan anlıyoruz ki fırsat kovalamak önemli. Daha önce bahsettiğimiz cerrahlık mesela, ototelik mesleklerin başında gelir. Hedefler net, yüksek beceri gerektiriyor, yüksek konsantrasyon, geri bildirim güçlü. Ameliyat öncesindeki ritüelleri bile deneyimin kalitesini artırır. Dezenfekte olup özel önlükler giyer. Sporcular ve din adamları da böyledir mesela. İşte bunun gibi hazırlıklar günlük hayatın endişelerinden arınıp önündeki işe konsantre olmasını kolaylaştırır. Bir de vekaleten katıldığımız optimum deneyimler var. Bir final maçı izlemek, konsere gitmek gibi. Bir işi iyi yapanları izlemek de bir akış hissi oluşturabilir ama dediğimiz gibi bu vekaletendir, geçicidir, dışa bağımlıdır. Ödülün büyüğünü istiyorsak bizzat yapmalıyız, vekaleten değil, asaleten olacak. Kendi yüzümü görmek için ne yaparım? Aynaya bakarım. Aynen bunun gibi ruhumun durumunu da ancak diğer insanlarla etkileşim sırasında görebilirim. Evet, kim olduğumuza dair en iyi bilgi kaynağı diğer insanlardır. Başkalarının hayatımıza tanıklığı bizim için önemlidir. Zaten çevresi tarafından görülmeyen insan kendi varoluşundan kopar, depresyona girer. Yaşamanın Latincesi inter hominem esse, insanlar arasında olmak anlamına gelir. Evet, diğer insanlarla çevriliyken daha canlıyızdır. Kültürel adaptasyon da bizi diri tutar. Herkes yanındakilerden yeni şeyler öğrenir. Yalnız olup öğrenemeyen kişiye idiot demişler. Aptal demektir ama aslında yalnız insan anlamındadır.
Sosyal ilişkiler beceri gerektirir, dikkat ister, zorluklar vardır, fırsatlar bulunur. İlişkileri değiştirmek, geliştirmek, şekil vermek elimizdedir. Bu sebeple akış fırsatıdır. Burada aile ve arkadaşlık ilişkileri önce gelir. Tüm bu ilişkilerdeki davranışları iki gruba ayırabiliriz. Biri araçsal davranış, diğeri anlatımcı davranış. Araçsal davranış bizi yansıtmaz, bir hedef için yapılan stratejik hamlelerdir. Ama anlatımcı davranışların hedef kaygısı yoktur. Bunlarla kendimi ifade ederim, kendimi gerçekleştiririm. Böyle anlarda gerçek özümle bağlantı kurarım. Anlatımcı olduğum ilişkiler haz verir, özümü geliştirir. Sosyalliğin getirdiği fırsatları konuştuk. Ancak yalnızlık durumu da büyük bir fırsattır. Bir dış uyaran olmadığında da zihnimi düzenli tutup akışı başarabilmek çok kıymetli. Yoksa televizyon veya benzeri şeylerle oyalanıp bu zamanı çöpe atmış olurum. Evet, odaklanmamış zihne kaos hakim olur. İşte bu yüzden bir şeylerle oyalanmaya çalışırız. Ama böyle yapıp dikkati dağıtmak yerine dikkati düzene sokup yeni beceriler geliştirmek daha güzel. Bazı ünlü tenisçilerin maç esnasında gayet keyifli, maç dışında çok somurtkan olduklarını biliyoruz. Picasso'nun da resim yaparken mutlu, resim yapmadığı zamanlarda ise huysuz ve sevimsiz biri olduğu söylenir. Amacımız böyle bir aktiviteye bağlı kesik kesik akış yaşamak değil. Hayatımızın tamamını akış halinde geçirmek. Ama bunun için bir anlam gerekiyor. İşte bilinç kontrolündeki son adım budur. Tüm aktiviteleri bir anlam çatısı altında toplamak. Hiç kolay değil. Bakalım nasıl olacak. Peki hayatın anlamı nedir? Nerede bulunur? Profesör bu konuyu biraz tartıştıktan sonra şu sonuca varır. Hayatın anlamı anlamdır. Yani hayata verdiğiniz anlamdır. Anlam arayışında insanlığın bugüne kadar getirdiği manevi mirası göz ardı etmeyin diyor. En az maddi miras kadar kıymetlidir. Nasıl ki arabayı, buzdolabını sıfırdan oturup keşfetmeye çalışmıyoruz. İnsanlığın maddi birikimiyle bunlar zaten oluşmuş durumdadır. Alıp kullanıyoruz. Aynen bunun gibi bugüne kadar yaşanmış anlamlı hayatlardan ilham alabiliriz. Peki hayatımız nasıl anlamlı hale gelir? Amaç, kararlılık ve uyum olursa hayat anlamlıdır. Önce bir amaç olacak, sonra bu yoldaki zorluklar için kararlı olup çaba göstereceğim. Amaca uygun çabalarım zihinde anlam oluşturup bilincime uyum getirecek. Böyle olursa hayatım bir bütün olur ve pürüzsüz bir akış deneyimine dönüşür.
Tamam, süper. O zaman konu geldi bir amaç geliştirmeye. Amacın gelişmesi için bir ortam gerekiyor. Buna da tema diyoruz, hayat teması. Başkasının yazdığı hazır bir senaryoda, projede kendime uygun bir rol bulursam bu kabul edilmiş hayat teması olur. Kabul edilmiş tema sosyal sisteme bağımlıdır. Sistem sağlam olduğu sürece iyi çalışır ama sistem çökerse anlam da çöker. Burada Hitler'in bürokratlarını örnek vermiş, suçtan çok uzak olan bu normal insanlar sistem katliama yönelince canice işler yapmıştır. Diğer hayat teması keşfedilmiş olandır. Kendi tercih ve tecrübelerimle bir senaryo, bir proje yazarsam bu da keşfedilmiş hayat teması oluyor. Keşfedilmiş temanın çok yeni, özgün olması şart değil, tercih edilmiş olması yeterli. Ancak bu tema genelde sosyal destekten mahrumdur çünkü kişisel bir mücadelenin ürünüdür. Her iki tema da işe yarar, hayata anlam verir ama bahsettiğimiz gibi eksileri artıları var. Sizin için birey olmak önemliyse keşfedilmiş temaya yönelirsiniz. Ama ait olmaya değer veriyorsanız kabul edilmiş temalar cazip gelir. Anlam, amaç, tema konularını toparlayan bir örnekle bitirelim. Amerika'da göçmen, fakir bir aile şartlarını zorlayarak çocuklarına bir bisiklet alır. Sonra zengin bir doktor aracıyla bisikletli çocuğa çarpar. Çocuk ciddi bir yaralanmayla hastaneye kaldırılır. Doktor tüm tedavi masrafını üstlenmek için söz verir, bir de yeni bisiklet alacaktır. Aile şikayetçi olmaktan vazgeçer. Ancak sonra doktor ortadan kaybolur. Tedavi uzun ve masraflıdır, mağduriyet büyüktür. Bu çocuk büyüdükçe hak aramayı amaç edinir. Mağdurlara yardımcı olmak için hukuk okur, yargıç olur, yüksek yargıda görevler alır. Güçsüzleri, göçmenleri koruyacak önemli yasalara imza atar. Evet, hayatındaki tüm etkinlikler bir anlam temasına oturmuş, bir akış oluşturmuştur. Nokta. Bu kitap için üçüncü bölümü tamamladık. Pek çok konuya değindik, pek çoğuna da değinemedik. Konu güzel, kitap derin. Vaktiniz olursa bizzat okuyun derim. Yeni bir kitapta görüşene kadar hoşça kalın.